Gel Samsun'dan.
Neredesin dost?
Nerede, nerede, neredesin dost? Evet arkadaşlar, neredeyiz?
Samsun.
Samsun'un neresindeyiz?
Bandırma.
He, Bandırma. Yok, Karaman. <laughs> Evet arkadaşlar, Samsun'dayız. Bandırma gemisinin yanındayız. Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ilk çıkışının ardından bir de biz çıkalım dedik. Şimdi Bandırma Müzesi'ni gezeceğiz. Daha doğrusu Bandırma gemisindeki müzeyi gezeceğiz. Bakalım içeride neler var. Tarihimizi yaşatalım ki tarihte bizi yaşatsın. Doğru mu? Böyle miydi?
Doğrudur abi.
<laughs> Tarihini yaşat ki sen mi yaşasın? Öyle bir şeydi galiba.
Tarihin yaşasın.
Neyse, belki buraya koymayız.
Ses iptal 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 iptal.
İptal abi, iptal.
<laughs> Tarihini yaşat ki tarihin yaşasın.
Baştan abi. <laughs> Evet, doğru, sen söyle bunu. Ben yanlış söyleyeyim. Tarihini yaşat ki kendin yaş... Yok, öyle değil. Nasıldı?
Tarihini yaşat ki tarihin yaşasın.
Ya alkış. <laughs> Evet, o zaman ne diyoruz?
<laughs>
Haydi Bandırma
Bandırma gemisine. Hadi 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 hadi.
gezmeye. Let's go. Evet, şu anda Bandırma gemisine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi içeri çok merak ediyorum. Yalnız merdiven yüksek gibi. Dikkat et suya gülüm.
Islandım, ıslandım.
Şeker gibisin, erirsin sen. Geç bakalım. Yalandan şeyler bunlar.
Evet, çıkabilirim sen.
Muamele yapıyorum ki beni dövmesin diye.
Çıkabilirsem.
Şaka şaka. Bismillah.
Hoppa.
Evet.
Bu Karadeniz, bu gemi bu Karadeniz. Sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost?
Dur oğlum. Geminin dümeni yok.
Kaptan nereye gidiyoruz?
Yenge çok dümen çeviriyorsun ha.
Sivas'a gider mi bu?
Canım.
Sivas'a gider mi?
Gider abi.
Bizi Tokmak'tan geçer bence. Bizim denizimiz yok oğlum. Yani buradan denize atsam ne yapabilirsin?
Herhalde buradan Trabzon'a kadar yüzerim diye düşünüyorum.
Trabzon'a bağlanmıyor, şeye bağlanıyor burası. Sivas bizim. Yalnız her yerde Sivas diyor. Özlemişim. Güzel ya, sen bizi yanlış yoldan götürüyorsun. Abi niye tenha tenha yollardan gidiyoruz?
Tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikecen mi? He, sikeceğim, ne olacak?
Niye? Yol uzak.
Git ya, git bozacağım. Bir de bunu mu başımıza bela edeceğim? Hep de kurban oluyor.
Mutfakmış burası.
Acıktım, bir yemek yapayım. Hayır, çiçinmiş.
Kurban olam yürüdüğün yollara, kara peçe yakışmıyor.
Gel hayatım yanımızda, bu Kemal Atatürk'ün. Eğer gerçekten orijinalse orijinal tabancası.
Orijinalmiş bak o da özel. Orijinal, orijinal, ay konuşamadım.
Çok iyi. Boş ver.
Yine yine burada. Bak ne diyor. Orijinal bir beylik tabancası ve kılıfı.
Şunu şey yapsak alsak satabilir miyiz?
Saçmalama. Kendine gel.
Konuştu şey, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Aa bu neymiş bakalım.
Allah seni bunun içinde kaynatacağız.
Neymiş? Gemi
Ship Compass diyor, bu İngilizce yazıyor. Abi ben İngilizce mi?
Pusula. Gemi pusulası diyor. 19. Yüzyılın
Ana kırılmış lan. Çalışıyor mu? Bu ne? İçinde su mu var?
deniz pusulası diyorum ya. Evet.
Su değil mi?
Deniz pusulası içinde su olabilir, onun kalıntısı olabilir.
Buradan konuşun ya seni duymuyorum bak. Böyle konuştuğun için. Böyle konuşun ya duymuyorum. Şöyle konuşsan duyarım.
Diyorum ki <laughs> deniz pusulası yazıyor. O yüzden su efekti vermiş olabilirler diyorum. Anladın mı? Hani görsel açıdan denizde kullanıldığı için.
Evet. Haydi. Aha. Lozan Anlaşması. Şu anlaşmayı
Bu gerçek mi?
eğer gerçekse
Abi bu Ozan Anlaşması'ysa Atatürk'ün yaptığı anlaşma oluyor mu?
abi, kamerayı bize ver git ya. Hadi. Aç kollarını.
Aç aşkım.
Sallanıyormuş gibi şaha bak.
Aha. Aynen. Ha, ondan. Hadi yeter hadi. Gönlün oldu mu?
Oldu.
Gönlün oldu mu gönlün?
Bir de benden çekme.
Sen yok sapık var abi. Abi bana yürüyor senin manitan var. Zaten mikrofonumun da şarjı yok. Hadi gidelim.
Gel gel asıl tutajı çekmedik gel.
Neymiş?
Yalnız elim kaşınıyor, para mı gelecek ne?
Gerçekten batıl inanca inanıyor musun?
Vallahi annem hep öyle söylüyordu.
Geliyor mu?
Sağ elin kaşınıyorsa gelir, sol elin kaşınıyorsa gider.
Aşkım para zaten gelen giden bir şey yani. Bu normal bir şey. Bunu yani ele avuca şey yapmayın yani.
Ne yapma?
Çağrıştırmayın.
Bak hala kaş.
Ne alaka?
Çok para gelecek, zengin olacağım az kaldı.
Aynen aynen. Sen ona inanmaya devam et kanka. Ben kendimi
Ben vallahi inanıyorum sonsuz arkadaşlar.
tabii.
Ama yapacak bir şey yok. Aha abi, şuraya ne bileyim. Ayakkabıları çıkartıyor. Kamera.
Ben tabii
Hocam aşağı çok güzel bir şeyler var. Neymiş burada? Hiç abi şey de koymamışlar. Ne diyeyim sana, açıklayıcı bir şey de koymamışlar.
o koydular ya. Koymuşlar da şuraya. Bu da
Aa, mikrofonu koymuş ya, buyur abi, öksür buraya.
yani saat detayı benim de çok hoşuma gitti. Ve gençliğe hitabenin bir parçasını yazmışlar zaten.
Ciddi misin?
Evet.
Ha şuraya yazmışlar.
Birinci vazifen Türk İstiklali, Türk Cumhuriyeti'ni lelabet muhafaza ve müdafaa etmektir pardon.
Birinci bölümde var. Bunu koyma koymuş vallahi ben. Ya da koymuş.
Tamam.
En fazla
Wow. Çok ince bir düşünce. Gerçekten.
Kullara. Uyan bak bizim hallara. Sarı saçlı mavi gözlü.
Herkese selamlar arkadaşlar. Samsun Vlog 2'den 2 dediğimize bakmayın. 4 gündür buradayız. <laughs> Anca çekebildik. Şu anda Samsun Çakallı'ya gidiyoruz. Orada bir melemenci varmış. Çok övdüler. Orayı ziyaret edeceğiz. Aa, üşüyor musun sen? <laughs> Çok mu üşüyorsun?
Evet.
Hatun da üşüyor. Arkadaşım bazıları abi sabah 7'de olsa beni uyandır, ben 7'de kalkar gelirim dedi. Ama saat şu anda 9.30'a doğru geliyor. <laughs> Yolculuğumuzda iyi geçer inşallah. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Samsun'un girişinde Çakallı'dayız. Bizleri misafir edecek olan Aytaçoğlu Menemen'e çok teşekkür ederiz şimdiden. İçeriye gireceğiz. İçeride bizi neler bekliyor? Heyecanlı mısın?
Biraz heyecanlıyım.
Ben buranın melemeninin güzel olduğuna inanıyorum.
Evet. Ben de gelmeden biraz araştırdım. Bayağı beğeni almıştı menemenleri falan. Kahvaltısı olsun.
Peki daha önce hiç burada Samsun'da melemen yedin mi?
Hayır.
İlk defa mı geliyorsun? Ben sana dedim ömrüm boyunca seni ilkleri yaşatacağım diye.
Hayatım Samsun'a ilk defa gelmiyorum. Abartma. <laughs>
Only fool. <laughs> Yok bu o değildi, pardon. <laughs> Okey arkadaşlar, şimdi içeriği gezelim bakalım neler var neler yok. Biz de merak ediyoruz. Dışarıdan otantik bir yere benziyor. Gördüğümüz kadarıyla zaten inek de var orada. <laughs> Seni ineğe bindireyim mi?
Hayır. Tabii ki de. İnekle ne işim var?
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, uyan bak bizim hallara. Sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, uyan bak bizim hallara. Sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bulutlar teninden, dağlar kokundan.
<laughs> Normalde kuşlarla hiç anlaşamam. Evet arkadaşlar, şu anda Samsun'da Aytaçoğlu Menemen'deyiz. Gördüğünüz bu çeşitleri şu an yemeye çalışacağız.
Obur muyuz biz neyiz? Bunun hepsini nasıl bitireceğiz?
Vallahi ben hayatta bitiremem de.
İkimizin midesi zaten bir adam ediyor.
Yani ben sana bir şey diyeyim mi? Biz sadece şunu yesek yetiyor bize.
Aynen. Evet arkadaşlar, Aytaçoğlu Menemen'deyiz. Bu görmüş olduğunuz menü 800 TL, şaka değil. Bu bir reklam değil, tavsiyedir. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Çakallı'da Samsun girişinde hemen sol tarafta. Kaçırmayın. Hadi afiyet olsun. Patatesin cızırtısı bile geliyor abi.
Bir ASMR yapar mısın abi?
ASMR?
He.
O ne baba? Evet, şöminenin başındayız. Aytaçoğlu Menemen sahiplerinden, daha doğrusu dededen toruna kalan bir mekandayız. Abicim isminizi alabilir miyiz?
İsmim Mustafa Aytaçoğlu.
Evet, Mustafa Bey. Burası sizden, babanızdan mı kaldı burası?
Evet, babadan, dedemizden kaldı.
Dedenizden.
Dedemin, bu yerlerin sahibi dedem esas.
Evet.
Babama kalmış, babamdan da biz devraldık. Öyle devam ediyor yani.
İyi.
Ama dedemin zamanında bu şeyler yoktu. 60'ta bu yol geçince babam da geldi, burada yer bizim olduğu için böyle bir ticarethane yapacağım. 3 kilometre bizim buradan Mahmutlu Köyü.
Evet. Buradan bir tavsiyedir. Bilginiz olsun. İsminiz Mehmet miydi?
Mustafa.
Mustafa. Mustafa amcaya da çok teşekkür ederiz. Bizi bilgilendirdiği için. Sondaj falan. Teşekkürler. Türkiye. Teşekkürler. Köprüyü geçene kadar ayya dayı deyin.
Ne alaka, ne alaka?
Gelsene.
Ne alaka?
Dayı. Dayı ne diyorsun? <laughs>
Parasından geldim, siz beni civarı sattınız herhalde. Ya. Benim amcam Vezirköprü MHP ilçe başkanı Turan Kaya. Bakacağız.
Arkadaşlar bugün Samsun Vezirköprü'deyiz. Eşimle birlikteyiz. Bir projemiz vardı bizim, Dünya Kısa. Ahat ve Emine geziyor. İlk Samsun'dan başlamak istedik. Atatürk'ün de Samsun'a çıktığı gibi biz de Samsun Vezirköprü'ye çıkacağız. Sen ne söylemek istersin?
Başlayalım diyorum.
Hazırsın.
Hazırım.
Bizimle fotoğraf çekinecekmiş teyzeciğim. Evet. Buyurun. Tamam.
Sağ olun.
Teyzeciğim biz şimdi YouTube'a video çekiyoruz. Bu videoyu paylaşabilir miyiz? İznin var mı? Yoksa yüzünü de kapatabiliriz yani.
Ha, kapat ben yine de. Ha, sağ ol.
Tamamdır. Teyze bizi tanımıyormuş. <laughs> Sadece merak ettiğinden fotoğraf çekilmek istemiş.
Bilmem.
Ne düşünüyorsun?
Alıştık artık. <laughs>
Alışmış kudurmuştan beterdir. <laughs> Evet, gel. Şimdi yanımızda güzel bir abimiz var arkadaşlar. Vezirköprü'deyiz. Bahsettiğimiz gibi. Abicim öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Mehmet Demir.
Mehmet abicim. Şimdi ben Sivas'tan geliyorum. Sivas'ta bizim toplanma alanımız.
Hoş geldiniz.
Kimle telefonla konuşursak konuşalım tek ağacın oradayız diyoruz. Bu ağacın özelliği de o mudur?
Odur, bir de bunun ağacın ismi çınar ağacı biliniyor ya. Ha, bizim burada halk olarak genelde kavlağın ağacı derler.
Kavlağın ağacı.
Evet. Kavlağın ağacı diye söylerler. Eskiden hep öyleydi ismi.
Peki bu ağacın bir özelliği var mı?
Özelliği bu ağacın boyutlarına göre en eski ağaç bu ağaç Türkiye'de.
Bu.
Bundan daha büyükleri var. Onlar zarar görmüş. Yıldırım çakmış, kurumuş, dalları kesilmiş.
Evet. Hı.
Ama bunda hiçbir zarar görmeden bu şekilde kalan bir ağaç bu.
Evet, gerçekten güzel köklü bir ağaç. O zaman sizin de toplanma alanınız burası diyoruz.
Yani burası.
Neredeyiz?
Vezirköprü Çınar Ağacı'nın oradayız.
Çıkın çıkın gelin. <laughs> Teşekkür ediyoruz röportaj için. Bunu paylaşabilir miyiz?
Paylaşabilirsiniz.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz abi.
Evet arkadaşlar, şimdi tarihi mekanları gezmeye gidiyoruz. Yolculuğu da merak ediyorum. Bakalım neler göreceğiz.
Valla burada güzel yerler var diyorlar.
İçimizden
Şuradaki konak mesela çok eski bir konağa benziyor. Daha sonrasında çarşı varmış bir de. Şimdi çarşıya gireceğiz, evler falan. Yani ilk defa geliyoruz. Sevdim ya, güzel şirin bir ilçe yani. Gezilip görülmesi gereken yerlerden biri olabilir. Daha henüz karar vermedik. Şimdi gideceğimiz daha çok yol var. Gidelim.
Sarhoştur sevdiğim Mahsuni bundan. Bir daha gel gel Samsun'dan. Sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan. Bir daha gel gel Samsun.
Evet arkadaşlar, şu anda Vezirköprü tarihi konakların bulunduğu alandayız. Sağımız konak, solumuz konak.
Konak değil, konak.
Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Evet. Allah sonumuzu konaklardan eylesin. Hadi gidelim.
Sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel
Evet, şu anda tarihi Vezirköprü Saat Kulesi'ndeyiz arkadaşlar. Burası Sivas Valiliği Sivas Valisi Reşit Akif Paşa'nın valiliği döneminde Kaymakam Ahmet Reşit tarafından
Restore edilmiş yalnız, onu detayına geçelim.
evet, restore edilmiş. Ama biz Sivaslılar her masada varız.
Abi bir olur musun?
Ne yapayım? Biz Sivaslılar her masada varız.
Abi bir kere olur musun? <laughs>
Samsun'dan. Bir daha gel gel Samsun'dan. Sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede?
Evet arkadaşlar, tarihi Taşhan Oteli'ndeyiz.
Galiba burası önceden konakmış gibi, yani konak gibime geliyor. İçeride bizimle birlikte birkaç kişiden röportaj alacağız. Bakalım detaylarını öğrenelim. Hadi gidelim. Yakın seyirler.
Yapmak yaşadım. Görüyor musun? <laughs> Evet, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz. Biz Sivas'tan geliyoruz. Böyle tarihi yerleri geziyoruz. Galiba burası da tarihi eski bir yere benziyor.
Evet, burası çok eski. Tam net tarihi de belli değil hiçbir şekilde şu an. 300 yıllar, 300. yıllarda yapıldı, yani 300 yıl öncesine dayandığı söyleniyor. O da şurada bir cami var, Orta Cami, dışarıda görmüşsünüzdür. Ona dayanaraktan söyleniyor. İlk yapılım amacı kervansaray olarak inşa edilmiş. Vezirköprü ilçesi İpek Yolu ve Baharat Yolu'nun üzerinde olduğu için burası ilk kervansaray olarak inşa edilmiş. İlk yapıldığında 3 tane kapısı varmış bu tarafta, burada ve burada. Sonradan buraya gelen tüccarlar, dışarıdan gelen tüccarlar altın, değerli halılar falan getirip satıyorlarmış. Pazarlamak amacıyla geliyormuş.
Evet.
Güvenlik amacıyla kapıyı teke düşürmüşler.
Hmm.
O zamanki yıllarda. İlk yapıldığı senelerde de kervansaray kendi üst katı otel. Alt katlarını gördüğünüz şu an kapalı. Biz onları mescit, çocuk oyun alanı, abdesthane falan ortak alan olarak kullanıyoruz. Oralara dışarıdan getirdikleri artık ne satacaklarsa, neyi satışa sunacaksa o malzemeleri koyup üst katta konaklıyorlarmış. Şu alt katta çok özür dileyerek söylüyorum.
Estağfurullah.
Eşeklerini ve develerini bağlıyorlarmış camlı kısmı.
Evet.
Üst katta konaklıyorlarmış. Vezirköprü'nde hemen burada Bedesten içi var. Gezerken görürsünüz Semaverciler Çarşısı diye.
Evet.
Orada da satış yapılıyormuş. Sonra zaman ilerledikçe zaten dışarıdan gelenler, gidenler, artık pazarlamacılar deve kalmadıktan sonra burası otel ve restoran olarak inşa edilmiş. 2015 yılında restore başladı. Sonra 4 yıl bir restore süreci sürdü. Pandemi girdikten sonra 2020'de açılış yapıldı. Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından işletiliyor. Üst katımız otel, 25 tane odamız var. 10 tanesi çift kişilik, 15 tanesi tek kişilik olmak üzere. Alt kısmı restoran kısmı olarak kullanıyoruz. Yazın bu gördüğünüz orta alanda düğün yapılıyor. Nişanlar, sözler, eğlenceler düzenleniyor. Halkımıza ve dışarıdan gelen misafirlerimize böyle hizmet veriyoruz.
Bence çok güzel bir yer.
Evet, benim de çok hoşuma gitti.
İsterseniz bir tane de odada gösterebilirim. Siz odalarımızın içerisinde görebilirsiniz.
Ha.
Evet, tarihi eser gibi. Yani böyle günümüze uyarlanmış ama ahşap yapılarda güzel bir oda. Tamamen ahşap zaten.
Ne dersin, gezelim mi?
O şekilde.
Ben çok merak ettim içini.
O zaman haydi odaya.
Aynen. Herhangi
Sakın orada yok yatalım, uyuyalım, kalalım, burada mı konaklasak deme.
Aklımda yoktu ama. Neyse.
Eşeğe neyse. <laughs> Bizi Söğüt Oda'ya getirdiler.
Olacak iş. Bizim eve de şöyle bir padişah dolabı gibi bir şey mi yaptık?
Aa.
Oy, çok güzel.
Ay çok güzel.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay.
Harbi çok güzel arkadaşlar. Eğer Vezirköprü'ye gelip gezmek isterseniz bence bu otele de gelin.
Bence de.
Reklam değil, tavsiyedir bu arada. Bunu da belirtelim.
Öncelerden şuralarda bizim Vezirköprü'de bacalık derlerdi hani.
Evet.
Şömine değil ama bacalık olarak.
Evet.
Öncelerden burada odun ateşi yakıp ısınıyor. Öncelerden burada odun ateşi yakıp ısınıyorlarmış. Ama şimdi günümüzde doğalgaz olduğu için eskitme ve petekler kullanarak doğalgazla ısınıyor odalarımız.
Peteği söküp bizim eve mi götürsek? <laughs> Çok hoş değil mi? İşlemeli baksana ya.
Evet, işlemeli.
Cam içi de çok güzel, çok hoş.
Evet.
Aşırı güzel. Dolabı ben sırtlanırım, sen de peteği al. <laughs>
<laughs> Gösterebilirim. Televizyon odası, dinlenme odası olarak geçiyor.
Tabii.
Hemen buranın ışığını yakayım ben size.
Gel. Gel abi, gel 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 gel.
Burası biraz karanlık.
Ay.
Tamam, burada kafa dinlemeli biraz.
Evet, burada kalan
Koltuklar da çok güzel abi.
misafirlerimizin hepsi şöyle söylüyor. Burada uyuduğumuz zaman dinlendiğimizi hissediyoruz.
Çok güzel.
Bizim dışarıdan sadece buraya uyumaya gelen misafirlerimiz oluyor.
Dışarıdan ses gelmiyor galiba abi.
Dışarıdan ya ses biraz geliyor. Şimdi yalan konuşmaya gerek yok.
Evet.
Ahşap bir yapısı olduğu için. Ama gündüz de böyle karanlık falan olduğu için bir de tamamen ahşap olduğu için rahat uyku uyunduğu söyleniyor.
Çok rahat. Yani
Çok güzel uykuya dalındığı söyleniyor burada.
sana bir şey söyleyeyim.
Ben bir uykuya dalıp geliyorum. Evet. Teşekkür ederiz ilginiz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Aşağıda son olarak konuşalım ve bitirelim.
Evet.
Ama gerçekten çok güzel burası ya.
Evet, benim de çok hoşuma gitti.
Abi. Peki günlüğü ne kadar?
Bu adamın günlüğü, şimdi şöyle söyleyeyim, suite oda bir tane var bu şekilde, yani dinlenme odası olanın bir tane.
Evet. Hı hı.
Diğer bütün odaların bu şekilde konsepti 1000 TL. Kahvaltı dahil, açık büfe kahvaltım oluyor sabahları da.
Oo. Bence ucuz hocam. Değil mi? Ucuz hocam ya. Çok iyi.
Bence de yani
Biraz da Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğu için bir de bütün misafirlerimize hitap etmesini istiyoruz.
Hmm.
Herkesin bu tarihi yapıyı görmesini istiyoruz. O yüzden rica ediyoruz çok yükseltmeyelim fiyatları diye.
Bence de, bence de.
günümüz şartlarında şu an çok iyi.
Çünkü yazın %100 doluluğumuz oluyor. Herkes de burada kalmak istiyor. Tarihi eser olduğu için.
Evet.
Biz de mi bir rezervasyon yaptırsak, ne yapsak şimdi?
Param yok.
Neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, bir daha gel gel Samsun'dan. Sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, bir daha gel gel Samsun'dan. Sarı saçlım mavi gözlüm, nerede?
Arkadaşlar tarihi Taşan Otel'deyiz. Sağ olsun bizleri misafir eden, ağırlayan müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bizimle ilgilenen isminiz neydi?
Sena.
Sena Hanım'a da ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Güzel bilgilerde bulundu bizler için.
Bence gelinip görülmesi değer bir yer. Sen bir şey söylemek istiyor musun canım?
Ben şu an hayran kaldım. Diyecek bir şey bulamıyorum. Zaten tarih merakım var biliyorsun.
Evet.
Bir de tarih kokuyor böyle.
Bence Suite odayı rezerve edelim biz.
Bence de.
<laughs> Tamamdır. O zaman Samsun'dan Sivas'a dönüş başlasın. Haydi bakalım.
Nerede, neredesin dost?